Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir P U B G Mobile videosu çekiyorum. Gördüğünüz gibi Malta iniş yaptı ama kimse inmedi. Neyse, ben hep böyle yerlere atlayınca arkadaşlar adam inmiyor. Videomu izleyenler bilir yani. Arkadaşlar hemen yanımda buzul var. Ee, şuradan bir uzak mesafeli silah alabilirsem e, hemen onlara rush yapacağım. Bak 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 orada birbirlerini e, katlediyorlar. Gideceğim. Gideceğim arkadaşlar. Orada neler dönüyor göreceğiz hep beraber. Bir o sesler nereden geldi? Yolun ortasında irot ediyoruz arkadaşlar. Ee, evet buralardan geldi sesler ama yanılmıyorsam burada değiller herhalde. Arkadaşlar benim hızlı bir şekilde bak. Buradaki botçuk. Ama boşu boşuna mermi harcamayalım. Direkt kafasına. Tamam. Tek de yemiyor ya. Evet arkadaşlar, D P'nin yerine M yedi yüz altmış iki alacağım. Bunlar nerede olduğuna dair yani bir bilgim yok. Ama buluruz. Arkadaşlar yukarıyı tam lootlamadık herhalde. Bakayım, aslında tam lootlamışız ya. Gerek yok, gerek yok. Loot'a gerek yok arkadaşlar. Şu an tek dürbüne ihtiyacım var. Dürbünü bulabilirsem buzullara keseceğim de. Eminim oradan buraya kadar birisi koşacak. Yani yüzecek. Ben de onları buradan avlayabilirim arkadaşlar. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir baskın yapalım mı oraya ya? Şu lazer mazer hiçbir şey yok arkadaşlar. Direkt dalacağım. Hatta arkadaşlar bu oyunda dürbünsüz e, win almaya çalışacağız. Bakalım alabileceğiz mi? Dürbünsüz challenge arkadaşlar. Silahları dürbünlü kullanmayacağız. Elimize de silahımızı alalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Buralar çünkü e, bayağı iyi yerler. İyi. Çok kişi atlıyor. Her an karşımıza şu an bir tane adam çıkabilir ve beni öldürebilir. Çok riskli bir şey yaptım şu an burada.
Evet. Kastığına göre adam var arkadaşlar burada. Çünkü burada ne zaman adam olmadı ki, hep adam var arkadaşlar burada. Neredeler ya bunlar? Ay çok şey oldu. Arkadaşlar bence var ya. Burada adam olur abi. Dürbün almayacağız bakalım ha. Dürbün almadan savaşacağız arkadaşlar. Eğer ölmezsek arkadaşlar güzel video çıkar ve burada iki kişiyi katletmişler. Anlaşılan burada adam yok. Nereye gittiler ki o adamlar ya? Evet. Bu da beni arkalamaya çalışıyor. Rushlayayım mı ki ya üstlerine? Üstüne rushlayayım mı arkadaşlar sizce? Ama adamın elinde de şimdi M yedi yüz altmış iki var. O kötü. Arkadaşlar bunun en tepesine çıkıp o adamı almaya çalışacağım. Hmm. Şimdi buradan bunun üstüne çıktık. Aha yüzerek giden o mu ki arkadaşlar? Bak. Adam var. Bu adam gerçek. Neredesin lan? Aa, Ah. Evet, dur, aldığımız dürbünleri yere atacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Ee, bu el M yedi yüz altmış iki değil ya bence. M yedi yüz altmış iki seker arkadaşlar. Mermi, aşırı, lazer falan olmazsa. O yüzden M dörde geri geçeceğim. Aslında Kar doksan sekiz yerine şey alabilirim ya. M yedi yüz altmış iki alabiliriz arkadaşlar. Şu dürbünü de atalım. Şu gereksiz şeyleri hep atacağım. Çünkü benim e, M yedi yüz altmış iki var. Güzel. Güzel arkadaşlar. E, şu an lootum iyi. E, lootumu tamamladım. Bu beni nasıl arkaladı ben onu düşündüm arkadaşlar. Yani şimdi bu adam e, daha yeni gözümün önündeydi. Büyük ihtimal arkadaşlar e, şu taraftan dolandı geldi. Bana öyle geldi çünkü. Yoksa başka yerden geçecek yeri yok bu adamın. Bu arada burada birisi yüzüyordu ya. O adam bu adam mı ki arkadaşlar? Bizim buraya gelmemiz çok hata oldu ya. Lazer var. Lazerle şey yapabiliriz. Neyse arkadaşlar, ben karaya çıktığımda e, görüşürüz. Hadi bakalım. Karaya çıkacağım. Evet arkadaşlar, şu an şurada bir adam gördüm. Koşuyordu. Aa bak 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 bak. Bot mu değil mi ya? Bot mu? Bot olabilir arkadaşlar. Bot için de bu kadar yani mermi harcadıysak yazık olur. Bot sanırım ya bu adam. Beni uğraştırdığı işlere bak ya. Neyse arkadaşlar. Hemen şöyle alana gitmemiz lazım. Alan da geldi dibimde zaten. Araba bulmam lazım. Araba da bulabilirsek tabii ki. Hadi bakalım geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi araba buldum. Arabayla alana gireceğim. Canım da bayağı gitti yani. Of, yeni alan arkadaşlar çok e, şey bir yere geldi. Orada çatışmayı seviyorum. Arkadaşlar alana girdiğim hemen e, cam basmam lazım.
Arabanın içinde basmayı tercih ettim arkadaşlar. Ee, daha iyi olur. Ee, hemen arkadaşlar bu arada şu konulardan geçmek istiyorum. Gerçekten adam olabilir orada. İnşallah iki üç tane adam vardır. Yani savaşmak istedi şu an canım valla. Ee, Skoda Red Zone. Onun önümden araç gitti. Önümden araç gidiyor. Orada duracak. Orada duracak. Durdu bile. Orada durdu. O, o Rozhok tepede durdu abi. Bu arada Skull Tepe'de adam var. Skull Tepe'den arkalanmayacağız. Skull Tepe'den yememem lazım benim ya. O adam Rozhok tepesinde kaldı mı ne yaptı arkadaşlar, ama ben buraya rushladım. Ee, rushlayacağım. Rushlamadan önce hemen şuradan enerjimi basıp çıkacağım arkadaşlar yukarıya. Büyük ihtimal pusuyor. Pusucu. Neredesin? Burada yok. Ama burada bomba patladı arkadaşlar. Haritadan da gördünüz. Burada bomba... Aha. Arkadaşlar bakın bunlar bombayla ölenler olabilir. Bunlar bombayla ölenler olabilir. Allah. Lootlara bak. Ama arkadaşlar hiçbir dürbün almak yasak. Yani dürbün almıyorum. Lan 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 lan. Ya, ya. Karşıdan bir araba gidiyor. Gördüm onu. O arabayı gördüm bu arada. Nerede ya? Arkadaşlar hemen benim de alana gitmem lazım. Tankla geliyor. Manyak mısın oğlum? Ne tankla geliyor lan? Bana tank mı işlemez bak. Arkadaşlar her an kafamıza bir şey atabilir. Hmm, hala orada duruyor ya. Arkadaşlar ne yapacağız biz? Sıkıştım yani bak. Dürbünsüz challenge yapıyoruz ama adam da yani dürbün varsa bizi harbiden e, öldürür. Arkadaşlar şöyle adamı genişten alıp başlamaktan başka bir çaremiz yok. Bana sıkma. Bana sıkma derken buradan birisi koşuyor. Terbiyesiz botu ezelim de. Arkadaşlar. Bu evlerde durmam lazım. O adam da benim üstüme rushlarsa çok güzel olur.
Arkadaşlar rushlıyorum. Ölürsem de ölürüm. Ee, yapacak hiçbir şey yok. Neredesin? Bu değil. Bu değil. O adam değil. Arkadaşlar o tankına binmiş gitmiş alana. Benim de tanka arabama binip gitmem lazım. Çünkü alan vuracaktır. Eminim. Ya. Alanda kaldık arkadaşlar yine. Bu adamla uğraşacağım diye alanda kaldım yemin ediyorum ya. Bin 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 bin. Arkadaşlar o adamın notu önemli. Ee, hiç umurumda değil. Şu an benim tek umurumda olan şu alana girmek. Hadi hadi hadi. Geldim geldik arkadaşlar geldik. Ee, hiç problem yok. Hemen şöyle alanıma kadar. Ee, şurada durup canımı toplamam lazım. Ee, çünkü adamlar alanın içindeler. Hepsi toplaşmış olabilirler arkadaşlar. Ondan şüpheliyorum. Çünkü bu alan çok tehlikeli bir yerde arkadaşlar. Yani şuna bakın. Her yer açık. Tek sevenle de çatışabilirsin. Ee, benim bir de dürbünüm olmadığı için bu gerçekten bana büyük bir sıkıntı olacak. M dördümüzü elimize alalım. Önümdeki evler dolu herhalde. Dolu olabilir. Yok. Arkadaşlar o tanklı nerede? O tanklıyı merak ediyorum ben ya. Lan önümden motosiklet geçiyor lan. O da durdu. Arkadaşlar adam tehlike. Adam tehlike bu arada. Tehlikesin. Arkadaşlar benim durduğum yer çok saçma geldi bana. Oğlum şu an çok arada kaldım ya. Arkadaşlar şu an harbiden çok arada kaldık. Lan bin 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 binme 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 sür. Lan sür lan şu arabayı.
Arkadaşlar bu tepeyi bu tepeyi bu evleri almışlar. Arkadaşlar bu adamın üstüne direkt rushlayacağım. Arabaya binip bak bak bak. Arkadaşlar hiçbirini atı tutturamam ama garip değil mi? Kasma oyun. Beta Mert. Kankam güzel oynadın. Dün hasar da güzel verdim. Ama benim senden birazcık mermi almam lazım. Çünkü mermi sayım ciddi derecede azaldı. Ee, özellikle M yedi yüz altmış iki. Şansa bakın arkadaşlar. Şans yine yüzümüze gülmedi. As aslında az kişi kaldı. Diğerlerine de M dörtte e, vurabilirim. Hmm, motor desenin güzelmiş. Arkadaşlar e, güzel bir maç oluyor. Gerçekten. Ama adamların nerede olduğunu şu an çözemedim ben. Yani bu evlerin dolu olduğunu düşündüm. Yani düşünüyorum. Arkadaşlar hemen buna bir e, diğer alan ortalarına gitmem lazım. Adamların alan ortalarında olduğunu e, düşündüm. Aslında o evlerde dolu olabilir. Çünkü o evlerde güzel. E, şöyle bir geçelim o evlerin yakınına. Arkadaşlar oyun inanılmaz kasıyor. Bomba atabilir. Bu adam tehlikeli. Aslında arabadan inmem birazcık mantıksız geldi.
Ananı avradını. Arkadaşlar ablam orada süpürgeyi açtı. Çok şanssızım ya. Çok şanssızım abi. Arkadaşlar rushlıyorum. Dürbünü açmayacağım, merak etmeyin. Allah belanı versin. Ananı avradını, adam arkamda. Geldim üzerine. Üzerine rushladım. Rushlarım üzerine bak. Arkadaşlar şu dürbünleri atmam lazım çünkü e, dürbün alıp duruyor. Kafayı yemiş. Ben o kadar dürbün attım, o kadar dürbün attım. Nasıl çanta dolayla? Arkadaşlar bunu da aldık. Ee, üzerine rushlayıp aldım bunu sonunda. Ee, sıkıp duruyordun oradan. Yani bu işler öyle ses mi? Yani şunlar alma alma şunu. Arkadaşlar ama görüyorsunuz. Lan. Drop. Drop'ta bu arada birileri var arkadaşlar. Biliyorum drop'ta birilerinin olduğunu. Alma. Alma kardeşim. Dürbün alma. Bir arada şunlardan bazılarını bırakabiliriz. Çünkü boşu boşuna çok yer kaplıyor. Çok gereksiz. Ona Allah Allah rushladılar. Rushladılar. Kim rushladı lan? Benim olduğum mekana. Küçük bir botmuş arkadaşlar. Erik. Sen erik değilsin ama armuta çok benziyorsun. Of, arkadaşlar. Yine mi dürbün aldı bu? Almadı. Çok iyi. Ee, şimdi ne yapacağım? Yani bilmiyorum ama o Uaz'ın olduğu yere rushlamaktan başla aklıma hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Hmm, çünkü o Uaz'ın orada adam olduğunu düşünüyorum. Şu yerde lootmuş onu. Hayır. Bu arada burada adam yoksa ben deneyim. Vardır ha buralar. Çünkü bak arkadaşlar buralar pusu yerleri. Burada da adam olabilir ve yerde bir tane. Bak ya arkadaşlar çok kötü yerlerde. Oğlum sen benim üzerime rushla bak. Hayır hayır hayır.
Adam kaçtı. Bunun benzini mi bitti? Yok. Gayet iyi bunun. Arkadaşlar adamın elinde M iki yüz var. Ona rushlamam birazcık mantıksız gelir. Çünkü beni direktmen öldürebilir. Hmm, hemen buraya gelip e, oo, hemen basabilirim arkadaşlar. üç dört tane, e, iki tane basacağım hatta enerji içeceği. Çünkü oyunun sonlarına geldik. Adamlar da iyice çoğalmaya başladı. Ne diyorsunuz? Bunu alır mıyız biz ya? İşte olmaz ya. Arkadaşlarım ne yapacaksın şimdi? Arkadaşlar ona bir bombamız yok mu ya? Çok tatlı olur. Hayır ya. Hayır ya. Abi bomba da tam kafasına düştü adamın ya. Arkadaşlar gerçekten nasıl bir maç kaçtı gördünüz. Of ya arkadaşlar gerçekten şu an çok sinirlendim. Güzel maçtı arkadaşlar. Ama bunu da at atacağım. Çünkü bugün bir video çıkartmam lazımdı ve e, bu videoyu çıkartacağım. Bu arada bunun sesini kısalım. Çünkü e, ses gelmiyor arkadaşlar. Kapattım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, nasıl maçlar kaçıyor, nasıl e, oyunlar gidiyor. Gerçekten üzülüyorum ya. Şöyle oyunlar gidiyor ya arkadaşlar. Benim orada bombayı açık göstermem gerçekten, ben o adamı alırdım. Bakın ben o adamı alırdım arkadaşlar. Gördünüz. Zaten de çok hasar verdim ona M dört yüz on altı ile. Af, neyse arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Hepinizi seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.